Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi böyle bir ara bölüm yapıyoruz. Caelid'e geldik. Biraz karakterimizi kuvvetlendirecek, maceramıza biraz yardımcı olacak ve silahımızı artı 10'a kadar getirebilecek taşların yerlerini ben size göstereceğim. Sonra tekrardan biz ana görevimize geri döneceğiz. Ana görev de nerede? Biliyorsunuz Luriana of the Lakes'i yapıyorduk. Büyücüler Akademisi'ni bitirdik. Buradan yapacağımız bu mağaraya çok kısa gireceğiz. Biliyorsunuz ama buradan çıkmayacağız. Çünkü çıktığımız zaman platoya geliyoruz ve oyunun gidişatını biraz değiştiriyoruz. O yüzden buranın sadece mağaranın içinde bazı şeyleri toparlayacağız. Sonra geleceğiz. Şu üst bölgeyi tamamlayacağız. Şurayı çok çok önemli bir bölge. Arkasından da bu kısmı tamamlayacağız ve Luriana'yı komple bitirmiş olacağız. Ama şu anda biz bir ara işin peşindeyiz. Şimdi onu halletmeye çalışacağız. Öncelikle artı 9 bir taşı bulmaya çalışacağım ben. Ve aynı zamanda da değerli malzemeler bulup karakterimizi kuvvetlendirmeye çalışacağız. Şimdi her şeyden önce şurada bir tane şey olacak. Bunu yakalayıp Allah, çok kötü. Çok kötü oldu bu. İnşallah kaçmadan yakalayacağım ben onu. Aa, koş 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 koş. Hayır. Tamam, bunu aldık. Hemen atımıza binelim. Tabii kılıcın özelliği gitti. Biraz şeyleri değiştirmiştim biliyorsunuz. Karakterimin yeniden puanlarını dağıtmıştık. O yüzden hani biraz silahım şu anda geçerli değil. Rune'u da kullanmak istemiyorum. Çünkü büyük bir ihtimalle öleceğiz. O yüzden şimdilik biraz böyle idare etmemiz gerekecek. Hani bunu kullanabilirsiniz eğer çok zorlanıyorsanız. Rune Arc'ı. Fakat bu bölümlerde öleceğiz. O yüzden tekrar bir Rune Arc'ı kaybetmek istemiyorum açıkçası. O yüzden böyle şimdilik devam edeceğiz. Yapacağımız işlerden bir tanesi şimdi ne kaldı, bir notlarıma bakayım. Evet, buradan başka bir bölgeye şuraya ışınlanacağız. Öncelikle bunu yapalım. Şimdi 9'u da aldık. Şimdi 8'i alacağız. 8. taşı alacağız. Buradan böyle bir şey yapmak istiyorum.
Şu metodu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Artık tabii ki çok fazla bir puan vermiyor bize. Çok fazla bir şey ifade etmiyor. Topu böyle çıkartıp şurada aşağı düştüğünde arkasından baktığımızda bize 1950 puan veriyordu. Bu oyunun başında fena bir yer değildi. Şeylerimizi toparlayabiliyorduk. Şimdi bu taş bizi takip edecek. Ölmeden inşallah buradan kaçabileceğiz. Aşağı doğru gidiyoruz. Bu top tekrar bir yerden canlanacak ve üstümüze gelmeye çalışacak. Biz orada kaçmamız lazım oralardan. Geldi. Ah. Evet, atlatabildik onu. Burada ayılar var. Sakın ayılara bulaşmayın. Biliyorsunuz bunlar süper agresif. Bunların yanından koşup gideceğiz. Bu bölge şu anda bizim için biraz abartı bir bölge. Buna hazır değiliz. Allah, şu ayı tam bize bakıyor. Şu kenarından geçebilir miyiz acaba? Hiç rahatsız etmeyeceğim ayıcık seni. Sadece şuradaki ışığa kadar, lütuf ışığına kadar gitmek istiyorum. Bu dışına geldik. Hatta burada bir oturalım. Oturalım, oturalım. Karakterimi güçlendirmek için kaç puana ihtiyacım var benim? 25.000'e ihtiyacımız varmış. Yuh. Peki. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burası ejderhaların anasının bölgesi. Şimdi ejderhayı da size göstereceğim, ana ejderhayı. Bunlar onların yavruları. Hiç bulaşmayın, hiç bulaşmayın. Rezalet. Aynen devam ediyoruz. Şimdi şey neredeydi? Bu tarafta bir yerde olması lazım. Bakacağız, göreceğiz. Böyle doğru çıkıyoruz. Ha, şu ejderhaların yanından geçeceğiz. Geçerken şu suyun içindeki şeyi alabiliriz. Parıltıyı aldık. Şimdi bakın, dikkat edin. Şurada bir ağaç kökü var. Tam üstünde yuvarlak bir tane top var. O karınca topları diyorum. Şimdi bu da kaçan toplardan. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kaçırmak istemiyorum onu. Tepeden vurabilir miyim diye çok merak ediyorum. Şöyle yapalım, biraz daha kuvvetlenelim. Aa, kaçıyor, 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 kaçıyor. Yakalayalım. Gitme.
Ve dikkatli olun. Bu patlıyordu. Söylemeyi unuttum. Yakında durmayın ve 8. taşımızı da aldık. Şimdi takip ettiyseniz bizi ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5 var. 6 var. 7'yi nereden alacağınızı gösterdim size. Başarabildiyseniz 7 de sizde olması lazım. 8'imiz var, 9'umuz var. Ne kaldı? Geriye 10 kaldı. Fakat onu almadan önce yapmak istediğim bir şey daha var. Öncelikle onları halledeceğiz. Şimdi buradan bir Grace daha olacaktı burada. Bir dakika, bir notlarıma bakmam lazım. Evet, buradan South'a gitmemiz gerekiyor. Burası. Ana ejderhayı da bulacağız. Ama gitmeden önce şuradan bunu asla unutmayalım. Burada son kalan harita parçasını da alalım ve açalım haritayı. Siz de bir görün. Şimdi şurada bir Grace olacaktı buralarda bir yerde. Bir de buraya gideceğiz. Yani bir yolu takip edeceğiz buradan. İnşallah Grace'i buluruz. Buralarda bir yerdeydi. Bakalım. Doğru yere gidiyor muyum bu arada? Evet, gidiyor oluyor olmam lazım. Şu yoldan gidecektik. Şurada bir yerde olması lazım diye hatırlıyorum. Bakacağız. Bir Grace olacak. Bir Grace olacak. Belki daha ileride. Dur bakalım. Bulacağız. Bulamazsak da sorun değil. Sonuçta bir Grace. Ama bulsak iyi olur ileride çünkü hani buraları geleceğiz, edeceğiz. Allah, bu köpekleri hiç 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 bulaşmak istemiyorum. Grace'i gören oldu mu bu arada? Tekrar bir bakıyorum. Şurada bir yerde olması gerekiyordu diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Bu tarafa bir gidelim. Parıldayan bir şeyler var mı burada? Bu tarafta yok. Neyse, belki daha sonra buluruz. Aşağılarda olabilir mi Grace? Ya şurada bir yer, işte bak bulduk. Nereye saklanmış. Tamam. Bunu açalım. Bunu tamamen daha sonra daha basit olsun diye, yani buraları daha rahat gelelim edelim diye şey yapıyoruz, açıyoruz. Şimdi şu yukarıda bir kulübe olacak. O kulübeye gideceğiz. Kulübe yalnız tehlikeli. Çünkü burada bu iğrenç köpeklerden var. Onlar bize dadanırsa şu anda çok güçsüzüz. Onlarla hiç baş edemeyiz yani. O yüzden öncelikle kendimizi şu Allah kulübeye atmamız lazım.
Çünkü kulübede bir Grace daha var. Bir de tüccarımız var burada. Ondan da bir şeyler alalım gelmişken. Kayda değer bir şey varsa tabii. Şimdi bunu açtık. Sonra ne yapıyoruz? Bir şununla bir konuşalım.
Well, it's been an age. How can I help?
Var mı enteresan bir şey bakalım. Oo, çok güzel samuray kıyafeti var aslında ama çok da amşam bir şey yok. Neymiş bu? Beast Repel Torch. Alalım. Bunlar fena olmuyor. Enteresan işlere yarayabiliyor bunlar.
Have a safe journey.
Şuradan şey devam edeceğiz. Şu ağacın arkasında bir yerde bir karınca daha olacak galiba. Ama hangi ağacın arkasında tam bilemedim şimdi. Heh, şurada. İnşallah kaçırmayız onu. Yakaladık. Bu okçular için güzel bir tane silah gücü. Okçu olarak oynuyorsanız çok işinize yarayacak. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de şöyle bir şey yapacağız. Buraya gideceğiz. Nerede o? Burada bir kale var ve ejderhaların anası o kalede yaşıyor. Bir ona gideceğiz. Orada halletmemiz gereken iki tane iş var şimdi. Ve bu arada şu köpekleri yakalamamamız lazım. Köpekler çok kötü. Her yerde de bunlardan var. Arkadan gidelim. Aman fark etti bizi galiba. Dur bakalım hızlıca gideceğiz buradan. Bir tane de burada var. Koş yavrum koş. Peki görmüşsünüz şu yukarıda beyaz beyaz. Şu yukarıdan gidelim de ejderhaları da rahatsız etmeyelim. Ana. Gelmişken şundan çok kayda değer bir şey değil ama yanımızda bulunsun.
Şimdi normal silah geliştirenler için de güzel birkaç tane demirci madeni nerede bulabileceğinizi göstereceğim. Böyle bayağı gözlerden ırak bir yerde. İnsan dikkat etmiyor ama normal bir silahı artı 25'e getirmeye çalışıyorsanız aradığınız birkaç taşı şunun tepesinde oh bulabilirsiniz. Oh yapabilirsek tabii. Bir taraftan da aşağıya düşmeyelim. Sonra geleceğiz, bu bölgeyi zaten baya baya ciddi toparlayacağız. Ama gelmişken de var olanları alalım. Bunları Sombering değil. Bunlar normal silahı geliştirmek için. Ve şurada görüyor musunuz? Bu ejderhaların anası. Bununla ilgili bayağı bir şeyler söyleniyor. Ama bir hikayeye bağlı mı değil mi? Tam bilinmiyor. Tek bildiğimiz şey onu öldürebiliyorsunuz. Çok da zor bir şey değil. Sadece biraz vakit alıyor. Zaten biz onu yapacağız. Yani ejderhayı öldüreceğiz. Onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Özellikle bleed'e karşı, yani kanamaya karşı çok zayıf. O yüzden biz de böyle kanamaya karşı bir şey yapacağız. Bir silah alıp gideceğiz. Ondan sonra da onu öldüreceğiz. Bu bize epey bir para verecek. Bu parayla biraz karakterimizi güçlendirebiliriz. Şimdi şunu yapmak istiyorum. Böyle bunu bir çıkartacağım. Faith'imi artırabiliyor muyum? Bu mu yapıyordu? Evet. Burada o şeyi kullanabiliyorum artık. Yani büyü atacağım kendime. Faith'i kullanabildiğim için. O büyü de hangisi olacak biliyor musunuz? Memorize spell diyeceğiz. Ve şuradan buna kaç Arcane'de 10 gerekiyormuş. Bunu yapamıyoruz. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapacağız. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Tamam. Hiç paniğe gerek yok. Buraya ikinci silah alacağız. Hangisini diyeceksiniz? Eğer bir güç şey yapıyorsanız mutlaka tavsiye edeceğim silahlardan bir tanesi. Strength 18, Dexterity 17 gerekiyor. Bunu ancak şöyle yapabilir miyiz acaba? Silahı bak, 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 bak. İki ele alırsak yok. Dexterity'den dolayı yapamıyoruz. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Çok kasmayalım arkadaşlar. Gidelim şundan bir tane kullanalım.
Tamam, bu da olduğuna göre gidip şeyi de üstümüze alalım. Bu spell'ı da üstümüze alalım. Neredeydi? Memorize spell. Burada artık çalışıyor. Güzel. Şimdi hazırlıkları tamamladık. Gidiyoruz. Böyle de yapalım. Bu biraz vakit alacak. Eğer hani sıkılırsanız yapabilirsiniz. Videoyu biraz ileriye sarabilirsiniz. Şurada sakin bir bölgesi bulacağız. Bakın yani ejderhanın anası o kadar zorlanmış ki artık taşa bürünmeye başlamış. Şuralar artık taş olmaya başlamış. Ve yavruları onun etrafında koruyor. Biz geleceğiz ona. Şuradan vurmaya başlayınca Allah, ne oluyor arkada? Sağ, sol üst köşede görüyorsunuz. 264 oldu, 260. Şimdi belli bir sayıda devam edince bir anda acayip bir hasara yol açıyorsunuz. Sadece devam etmek gerekiyor. Hatta çift ele alalım. Şu an bayağı bir parça götürdük gördüğünüz gibi. O kanamadan dolayı oluyor. Zannedersem her 10-15 vuruşta bir bunu sağlayabiliyoruz. Ve gittiğine böyle bir 5-10 dakika vuracağız ve bu ejderhayı öldüreceğiz. Burası sakin bir köşe. Şeyler gelmiyor. Yavruları saldırmıyor. O bir parça daha götürdük. Bir insan sesleri duyuyorum ya. İnşallah başım belada değildir. Yavruları saldırmıyordur bana. Dediğim gibi bu silah mükemmel bir silah. Eğer bir strength, yani güç veyahut da bir quality build denen, yani hem dexterity hem hüner hem güç kullanan bir karakter yapıyorsanız bu silahla bunu artı 10'a getirerek oyunun sonuna kadar bu silahla gidebilirsiniz. Hatırlıyorsanız bayağı oyunun başlarında biz onu bulmuştuk. Evet, ama tabii ki büyücü oynamaya karar verdik. Büyücü oynayınca tabii ki özellikler bambaşka, bu silahı kullanabileceğimiz özelliklerimiz maalesef yok yok ama şu ejderhayı öldürmek de çok işe yarıyor. Yarısına kadar getirdik olayı. Aynen devam.
Hadi bir parça daha gitti. Herhalde 10-15 vuruşta falan gidiyor. Hadi ama 178 yazan yerden böyle bayağı bir parça götürmemiz lazım şimdi. Olmadı. Bu hareket nasıl? Yok. Çok büyük bir etkisi yok. Kanama etkisi bitmiş olabilir mi silahın? Bu da ekstra bir şey veriyordu bize. Hadi bundan bir tane daha yapalım. Bakalım böyle daha iyi olabilir. Böyle çok havalı değil mi silah? Yavruları kızmaya başladı bana. O bir parça daha gitti. Evet, bu şey bayağı işe yarıyormuş galiba. Az gidiyor. 59. Çok az kaldı. Bir daha enerji balonu doldurayım. Aa, son bir parça kaldı. Bakın, oh, bitirdik. Evet, bitti. Hoşça kal ana ejderha. Oo, ve yok oldu. Hem bize bir kalp verdi. Ve iyi bir de para kazandık üstüne. Şimdi gidelim karakterimizi biraz toparlayalım. Özellikle de şöyle toparlamamız lazım. Şunu bırakıyoruz. Bunu da bırakıyoruz. Nerede o? Onun yerine şunu alalım. Evet. Silahımızı alıyoruz. Buna 2 dexterity'ye ihtiyacım vardı. Öyle hatırlıyorum. O 2 dex'i bir kere verelim. Çünkü Rune Arc'ım olmadan da bu silahı tabii ki kullanmak istiyorum. Level up dedik. Dexterity 1, 2 tane arttırdık. Şimdi 15, 16 mı gerekiyordu silah için? Bir bakalım.
Minimum neydi? Equipment dedik. Evet, Dex 18 gerekiyor. Dex'im 23 ama şeyden dolayı 23. O yüzden şöyle bir şey de yapabiliriz. Bir tane daha kullanıp bununla da ne yapalım, ne yapalım? Level up yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Bununla da bir tane daha zekamızı arttıralım. Şimdi acayip tehlikeli bir işe kalkışacağız. Burada muhtemelen ölebiliriz. O yüzden şunu da bir kullanalım. Burası şu an inanılmaz zor bir yere gireceğiz. Yani normal şartlarda güçlü gelsek bile çok zor burası. O yüzden içeri girip full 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 koşacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle içeriye giriyoruz. Burada şeyler var şu yarasalardan, fakat bunlar çok pis yarasa. Feci kuvvetliler. Yakalanmadan direkt yukarı. Ki buradan bile saldırıyorlar. Zehir saçıyorlar. Yani acayip berbat bir yarasa. Aşağıda kaldığınız sürece zehirden zaten ölüyorsunuz. O yüzden buradan kaçıyoruz. Sandığa geliyoruz ve ikinci bir madalyonu buluyoruz. Bu önemli bir yere girmemiz için gerekli bir madalyon. Sonra aşağı atlıyoruz. Aşağıda da şeyler var. Ruh ejderhaları var. Hayır, ejderhaları diyorum. Ruh şövalyeler var ve çok kuvvetliler. Onlara hiç dadanmadan şuradan aşağıya atlıyoruz. Sonra burada bir fare olacak. Nerede o? Ha, şurada geldi. Bak burada şeyler bile yetmiyor. Tek vuruşta bunları halledebiliyorduk. Ama artık ona da yetmiyor. Şuradan şu parayı aldık. Buradan şöyle bir şey yapacağız. O karşıya atlayacağız. Çok kısa gözükeceğiz burada. Sonra buradan aynen geri gideceğiz. Ve karşıya atlayacağız. Umarım şövalyeden kimse gelmez. Bu fareler böyle kendinden aşağı atlayacaklar. Zavallı yavrular. Hoppa, hoşça kalın. Ondan sonra karşıya koşacağız. Ve inanılmaz bir tılsım alacağız buradan. Oyundaki hani ikinci, yani kendi kategorisinde ikinci büyük tılsımlardan bir tanesi. Buradan hemen alalım bunu. Wow. Radagon's Soreseal'ı. Bunun birincisi vardı bizde. Göstereyim size şimdi. Şunun ikincisi. Bakın şimdi.
Nasıl arttırıyor her şeyimizi. Canımızı 42'ye çıkartıyor. Endurance'ımızı 19'dan 21'e çıkartıyor. Gücümüzü 22'den 24'e, Dexterity 25'e, staminamızı arttırıyor, HP'mizi arttırıyor ve taşıyabileceğimiz eşya ağırlığını arttırıyor. Fakat dezavantajı birisi bize vurduğunda ne oluyordu? Yaklaşık %15 daha fazla hasar alıyoruz ve bu her vuruşta. Yani bir tarafı değnek yani. Siz düşünün. Yapalım mı yapmayalım mı bilmiyorum. Yapalım ya. Bir süre bir bakalım ne oluyor diye. Şimdi buradan çıkış yok. Fareler de burada iğrenç. Yarasalar, fareler, her şey burada. Buradan bunu aldıktan sonra ışınlanmamız lazım. Ama nasıl ışınlanacağız? Şeyler burada. Aşağıda dur bakalım. Yukarıya çıkıp bu işi bitirmeye çalışacağız. Burada da olmuyor. Burada da olmuyor. Heh, oldu. Buraya çıkalım tekrardan. Evet, bence bu bölümü burada bitirelim. Çünkü gideceğimiz yer feci bir yer. Oyunun en zor yerlerimden bir tanesi ve en son çıkacak yerlerden bir tanesi. Tabii ki siz merak ediyorsunuz ya artı onu nereden alacağım diye. Biliyorsunuz küçük bir rehber yaptım, silahı en kısa zamanda artı 10'a nasıl getiririz diye, özel silahınızı. O rehberi takip edebilirsiniz veyahut da seriyi takip edecekseniz o zaman gideceğimiz yer bu dolu bir yer. Şunu kullanacağız, hatırlıyor musunuz? Bir arkadaş vermişti bize. Ve onu kullandığımız zaman oyunun nispeten bayağı sonlarında çıkan bir bölgeye gideceğiz. Buradaki düşmanlar inanılmaz inanılmaz güçlü yani. Tek vuruşluğuz. Tek vuruşta ölürüz yani. Her şey tabii en üst seviyede, gördüğünüz gibi 9. seviye çiçeklerden falan alabiliyoruz. Hemen yukarıya çıkıyoruz. Harita var burada. Bu haritayı alıyoruz. Burası tamamen şey bölümü olacak. Karakterimizi harcayacağız yani bu bölümde. Çünkü hiç şansımız yok buradaki şeylere karşı. Düşmanlara karşı. Şimdi harita açıldı. Size bir yeri göstereyim. İki tip var. Şimdi şu dağın içerisinden geçip şu yukarıya gitmemiz gerekiyor. Bir de şu kan gölünün içine. Bu da ikiye ayrılıyor. Şurada bir ejderhalar gibi yaratıklar var. Burada da inanılmaz güçlü düşmanlar var. Yukarıdan yukarı çıkıp şurada bu kısmı da toparlayacağız böyle. Fakat bunu bir sonraki bölüm yapacağız. Onu da başka bir yere bağlayıp sonra tekrar ana görevimiz olan bu yeraltı dünyasında bir yer. Yeraltı dünyasında da haritada R3'e basarak görebiliyorsunuz. Yani Caelid'in altında bir yer. Böyle küçük bir ada. Çok ileride çıkıyor bu. Bu işte gizli girişi buranın. Buraya farklı bir şekilde de gelebiliyorsunuz ama dediğim gibi çok ileride çıkıyor bu. Orayı da bitirdikten sonra şurayı yapacağız. Buradaki mağaranın bir kısmını yapacağız. Ve sonra dediğim gibi Luriana bölgesini tamamlamaya çalışacağız. Önümüzdeki bölüm karakteri kuvvetlendirmek için biraz daha burada <clears throat> bir intihar girişimlerinde bulunacağız. 10. taşımızı alacağız silahı güçlendirmek için. Biraz para, biraz birkaç büyü toplayacağız toplayabilirsek ölmeden. Ve ondan sonra ana göreve geri dönüyoruz. Tabii ki bu arada siz kanala üye olmadıysanız kanala üye olalım ve bir like atalım. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa, uyarmak istediğiniz noktalar varsa lütfen aşağıdaki yorumlara da yorumlarınızı bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.